Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir takipçim bana arkadaşlar arabasıyla gezdirmek istedi. Ben de tabii kırmadım. Arabasını aldık arkadaşlar. Arkadaşımın ismi Memo arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabaları gösteriyorum. üç, iki, bir. Arabası böyle. Güzel bir S L X yapmış. Ama biraz şey olmuş yani mafya falan yakışmamış. Ses sistemi güzel olmuş arkadaşlar. Türk bayraklı. İllegal, anormal, fazla bakma diye. Arkadaşlar arabası burada. Benim araba da burada. Çekeyim şöyle benimkine. Şimdi arkadaşlar gezmeye gideceğiz. Gidebiliriz Memo. Arabası böyle. Şu işaret edelim. Arabası bayağı güzel arkadaşlar. otuz üç M C N yedi yüz elli dokuz. Bir sürü Türk bayrağı var böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gezeceğiz biraz. Araba yamuk duruyor lan. Oğlum araba yamuk duruyor. Allah Allah. Araba şu an büyük ihtimalle yamuk duruyor. Ön saplandı herhalde. Çok güzel bir kapısı var. Vites artık Allah. Arkadaşlar şehre geri dönelim. Bakın böyle. Yanlış oldu. İçeride bakalım bir de içeride nasıl gözüküyor. Allah. Vallahi arabası güzel arkadaşlar. Doğan yapmış. Doğan S L X yapmış. bir altı mıydı bakayım. Bir dakika. Doğan S L X bir altı evet. B H pozitif.
Oraya yamuk girecek mi? Hafif yamuk girdi, çok yamuk girmedi. <clears throat> Böyle tofaşları ölçüyoruz yani arabası nasıl bakıyor diye. Yani birazcık yamuk geçti. Tam düz geçmedi, biraz yamuk geçti. Testimize geçti. Arkadaşlar bu arada böyle üç dört kişi falan video istiyorsanız yazın. Onu da yaparız. Jantlar da krom yapmış. Tam krom olmuyor da işte benim videodaki gösterdiğim şekil. O da buradan yapmış herhalde. <coughs> Evet, arkadaşımıza söyledik. Biraz daha hızlı gidecek artık. Şimdi yavaş gidişimizi gördünüz, bir de hızlı gitsin biraz daha. Tabii giriyorduk az kalsın ya. yedi yüz elli yedi H P bin yüz on sekiz N M. Güzel yine. Aa, patladık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çarptık vallahi, patladık. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.